Vasküler malformasyonlar, bunlar damarların bir şekilde bozukluklarıdır. Yani damarın bazen duymuşsunuzdur, beyninde damar yumağı var derler. Beyinde damar yumağı dediğimiz şey A V M ya da beyindeki damarların oluşum bozukluğu dediğimiz kavernom gibi, e, hastalıklara vasküler malformasyon denir. Beyinde vasküler malformasyon. Beyinde vasküler malformasyon varsa tedavi şekli iki tanedir. Bunun bir ilacı yoktur. O yüzden ye-, ulaşılabilen yerdeki vasküler malformasyonlar, yani A V M, kavernom gibi malformasyonlar ama ameliyat edilmeli. Ulaşılamayan yerdekilere de gamma knife dediğimiz, e, radyo cerrahi yapılması gerekir. Bu işte altın standart oradaki vasküler malformasyonu ya da kavernomu çıkarmaktır. Ama çıkaramıyorsanız ve hastaya zarar vereceğinizi düşünüyorsanız hastaya gamma knife tedavisi uygulanabilir. Gamma knife tedavisi yaklaşık iki yıl içerisinde hastanın bu hastalıklı damarlarını etki eder. Ama bu süre zarfında hastanın bir miktar kanama riski hala devam eder. Vasküler malformasyonlar tehlikeli hastalıktır. Çünkü herhangi bir kanama olduğunda masif kanama yaparlar ve hastanın yoğun bakım, hatta başlarına daha kötü şeyler gelmesine neden olurlar. O yüzden bir hastada vasküler malformasyon tespit edildiyse ki ya bunun ismi A V M ya da kavernom ya da anevrizma, hastanın direkt bir tedavi alması gerekir.